안녕하세요 여러분. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda birlikte Korece öğrenmeye nereden başlayabilirsiniz, nasıl başlayabilirsiniz biraz bundan bahsedeceğiz. Eğer Korece'ye henüz başlamadıysanız ve nereden başlayacağınızı tam olarak bilmiyorsanız işte bu video tam olarak sizin için. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ben aslında Korece'ye nereden başlamalıyım sorusunu çok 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 sık alıyorum. Ama buna verebileceğim bir tane cevap var. Alfabe. Korece öğrenmeye başlayacaksanız yapmanız gereken ilk şey Kore alfabesini öğrenmek. Neden? Çünkü alfabeyi öğrenmeden kelime öğrenmek, dil bilgisi öğrenmek imkansız hale geliyor. Bu yüzden bizim öncelikle alfabeyi aradan çıkartmamız gerekiyor. Öncelikle onu öğrenmemiz gerekiyor. Kore alfabesi sanıldığı kadar zor değil, hatta oldukça basit bir alfabe. Eğer gerçekten oturup çalışırsanız birkaç günde çok güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yani birkaç günde öğrenebilirsiniz dediğim şey bu arada harfler değil. Birkaç günde zaten harfleri öğrenmiş olursunuz ve onun üzerine iyice okuma pratiği yaparak öğrenmenizi pekiştirirsiniz. Yani eğer gerçekten güzel çalışırsanız birkaç günde hızlı bir şekilde okuyabilecek hale de gelebilirsiniz. Ben yaklaşık Koreceyi öğrenmeye 5-6 yıl kadar önce başladım ve tabii ki yine az önce bahsettiğim gibi ilk alfabeden başladım. Benim harfleri öğrenmem yani 1,5 gün sürdü diyebilirim. Bir gün çalıştım tüm alfabeyi. İkinci günde güzelce bir tekrar ettim ve sonrasında ezberlemiştim zaten. Sonraki 2-3 gün boyunca sürekli okuma pratiği yaptım. Sürekli işte Korece bir şeyler okudum. Hatta kendim yazmaya çalıştım gördüğüm şeyleri veya duyduğum şeyleri. Bu şekilde birkaç günün sonunda akıcı bir şekilde okuyabiliyordum. Yazmayı hızlandırmam biraz daha uzun sürdü aslında. Neden? Çünkü sonuç olarak farklı bir yazma sistemi. Biraz daha zaman alıyor. Kendine ait kurallar var. Ama aslında yazmak da o kadar zor değil. Yani Korece harfleri kullanarak yazmakta çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. İhtiyacınız olan tek şey biraz pratik. Bir süre sonra zaten eliniz alışıyor ve hızlı bir şekilde yazmaya başlıyorsunuz. Hatta zaman içinde kendi el yazınız bile oluşuyor. Bu yüzden Korece öğrenmeye başlayacaksanız hiç gözünüz korkmasın. Öncelikle alfabeden başlayarak ilerleyin derim. Bir de şöyle bir soru bana çok soruluyor. Birçok farklı alfabe var. Hangisi doğru? Yani her yerde farklı gösteriliyor. Hangisi doğru? Aslında Korece'de farklı alfabe gibi bir şey yok. Sadece bir tane alfabe var. Ama öğrendiğiniz dile göre değişir. Mesela örnek veriyorum, alfabeyi İngilizce üzerinden öğreniyorsanız, yani Kore alfabesini İngilizce üzerinden öğreniyorsanız o zaman örneğin Ç harfini CH şeklinde yazabilirler. Hani Latin harfleriyle yazarken CH şeklinde gösterebilirler. Veya eğer Türkçe kaynaktan Korece alfabeyi öğreniyorsanız Ç harfini direkt bizdeki Ç olarak gösterirler.
Yani aradaki fark aslında Kore alfabesinin değişmesinden dolayı kaynaklanan bir şey değil. Hangi dilden, hani hangi dil üzerinden Kore alfabesini öğrendiğinize göre değişir. Benim tavsiyem Korece'de alfabeyi öğrenirken çok fazla kaynak kullanmayın. Yani iyice kafanızı karıştırmayın. Bir ya da iki kaynaktan ilerlemek iyi. Zaten bir kere alfabeyi iyi bir şekilde öğrendikten sonra bir daha hani bakmayacaksınız. Ya bir yerde Ç yani şeklinde yazılmış Türkçedeki gibi, işte bir yerde CH yazılmış İngilizce'deki gibi, hangisi doğru? Bu şekilde zaten düşünmeyeceksiniz. Çünkü Kore alfabesini öğrendikten sonra siz Koreceyi Korece olarak okumaya başlayacaksınız ve bu yüzden de nasıl yazıldığı sizi çok da alakadar etmeyecek. Dediğim gibi mümkün olduğunca çok fazla kaynağı arttırmayın alfabeyi öğrenirken. Alfabeyi öğrendikten sonra tabii ki kaynak değiştirebilirsiniz. İşte dil bilgisini öğrenmek için, kelime öğrenmek için farklı farklı kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Ama alfabe öğrenme aşamasında eğer işte kafam karışmasın istiyorsanız belki bir iki kaynaktan öğrenmeyi tercih edebilirsiniz. Bir de hani alfabeyi öğrenirken muhakkak bolca dinleme yapmaya da özen gösterin. Yani o harfi Koreliler nasıl söylüyorlar, nasıl çıkarıyorlar o sesi? Biraz bence buna yönelmek de güzel olabilir. Hem telaffuzunuz daha gelişir hem de o harfin asıl sesini duyma şansınız olur. Evet, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalımdaki diğer videolara göz atabilir ve hatta kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.